Benim annemle babam çiftçiler. Bahçede üretim yaparlar. Büyük çiftçi değiliz. Kendi çapımıza kavrulan, geçimimizi sağlayacak kadar bir çiftçilik kapasitemiz vardı bizim. Benim annemle babam çiftçi. Çiftçi hani ekerler, biçerler. Pazartesi günleri bizim burada pazar kurulur. Pazarda satarlar. Bizim geçimimizi biz böyle sağlarız. Büyük çiftçiler gibi biz dışarıya ithal yapmıyoruz. Elimde annemle babamın bunlar hani aralıklı mevsim üzerinden yetiştirilen sebzelerimiz vardı. Sağ olsunlar işte Samim Kayıkçı hocamız yapmış olduğu projede ve Büyükşehir artı İzmir Koordinasyon Kurumu'nun onaylayıp destek çıktığı bir projede paylaşım yapıldı. Sağ olsunlar. Ellerini uzattılar. Yaramıza melhem olup yaramızı sarmak istediler bizimle. Hani onlardan Allah razı olsun. Mağduriyetimin hepsi giderilmesi için ellerinden gelen her şeyi yapmaya çalışıyorlar. Sadece benim değil. Bütün depremzede çiftçilerimizin malı mülkü var olan, giden veya kalanları da değerlendirmek için uğraşıyorlar. Geceleri gündüzleri bir oluyorlar gün geldi. Gönüllü arkadaşlarımız oluyor. Depremzedeyiz. Mağduriyetimiz çok ama yaramıza melhem olan bütün hayırsever kurumlar olsun, hayırsever severler olsun, birler olsun, birlikler olsun ve hepimiz bir olalım. Bütün yaramızı beraber çözelim. Bütün yaralarımıza melhem ve sargı olalım. Sizden ricam arkadaşlar, kimse menfaatini değil, herkes toplumu düşünsün. Lütfen.
Tabii bu kadar büyük bir acıyı yaşamış insanlar olarak depremin ilk 3 gününü enkazdaki çocukları çıkarabilmek için kendi çabalarımızla, yanımızda bulunan kim varsa onların çabalarıyla toparlanmaya çalıştık ve 3 gün sonra da hayatın gerçekleriyle karşılaştık. Haberler gelmeye başladı Türkiye'nin her yerinden ve maalesef depremin büyüklüğünü, kayıpların büyüklüğünü öğrendik. Bu sıkıntılar tabii ki de bitmedi çünkü bu sefer hem hava şartlarının zorlukları hem de barınma problemlerimiz ortaya çıkmaya başladı. Barınma problemlerimizin yanında çoluk çocuğu olanlar, işte enkaz altında kalanlar, enkaz altından kurtarılmayı bekleyenler, kurtarılanlar, gömülmeyi bekleyenler ve bütün bu acılar bir oldu ve maalesef büyük travmalar yarattı hepimizde. Depremden 10-15 gün sonra zaten artık bu süreç içerisinde buraya gelen gönüllülerle, dayanışan insanlarla birlikte yaralar yavaş yavaş sarılmaya başlandı ve artık biz önümüzü görmeye başladık. Yani ihtiyaçlarımızı daha çok anlamaya, kavramaya başladık. Yaşadığımız travmanın büyüklüğünü anlamaya başladık. Samandağ'a yapılan, Hatay'a yapılan, Türkiye'nin 11 iline yapılan yardımların çiftçiler üzerinden devam etmesi gerektiğini söyledi. Çünkü çiftçilerin durumu gerçekten çok kötüydü. Ayrıca biz hep ayağa kalkmaktan, işte bir şeylerin normalleşmesinden, bir şeylerin acılarının kapanmasından bahsederken şunu da hatırladık.
Emeğin çiftçiler üzerinden yürüdüğü bir coğrafyayız, tarımın çok önemli olduğu bir coğrafyayız ve dolayısıyla depremde zarar görmüş, hatta hayatını kaybetmiş üreticilerin birçoğunun da geçim kaynağı olduğu ile ilgili bir konuşma yapıldığı sırada bu projeyi hayata geçirmeye karar verdik ve yerelde Samandağ'dan bir proje başlattık. Projemiz öncelikli olarak depremde zarar gören, depremde hayatını kaybetmiş çiftçilerin ailelerine destek olma projesiydi. Bu anlamda bir saha araştırması yaptık ve muhtarımız aracılığıyla bir duyuru yaptık. Depremde zarar gören çiftçilerin bize ulaşmasını sağladık. Verdiğimiz işte iletişim numaralarıyla depremde zarar gören bu dostlarımız bize ulaştılar. Biz de gidip saha araştırması yaparak onların seralarına, tarlalarına giriş yaparak zararın boyutunu, büyüklüğünü, çiftçilerin sıkıntılarını dinlemeye başladık. Ve böylelikle projemiz başladı. Deprem bölgesindeki üreticilerin en büyük problemlerinden bir tanesi de ürünlerin zamanında toplanamaması. Biliyorsunuz depremde zarar gören çiftçiler ya işte hastanelerde ya işte hala enkazlarını toplamakla ya da barınma sorununu çözmekle meşgul. Bu nedenle bahçelerine giriş yapamıyorlar. Zaten ekmek kapıları olan, ekmek paralarını kazanmak için ekmiş olduğu ürünler zamanında toplanamadığı için maalesef böyle sorunlar ortaya çıkıyor. Bu ürünler kendi bulundukları bölgede çürüdükleri için de üretici hem ekmiş olduğu ürünün karşılığını alamıyor hem de bahçesini yeniden, tarlasını yeniden ekme gibi bir şansı da ortadan kalkmış oluyor. Birçok üreticimizin bahçeyi ekmek için kullanmış oldukları bütün o alet, edevat enkaz altında kalmış durumda. Bu anlamda da üreticilerin desteğe ihtiyaçları var. Bizim gönüllü çalışma yürütmemizin en önemli sebeplerinden bir tanesi, yani tarlalara gönüllülerle girmemizin en önemli sebeplerinden bir tanesi, üreticinin hem burada çalışacak işçilere para verecek durumda olmaması, hem de burada çalışacak ne bir aile bireyini bulamaması ne de kendisinin tarlada çalışacak bir psikolojide olmaması. Çünkü dediğim gibi seçtiğimiz üreticiler genelde depremde çok fazla zarar görmüş, ailesinde kayıplar olmuş kişiler. Bu anlamda bu ürünlerin zamanında toplanması gerekiyordu. Şu an yine gecikmiş bir zamandayız ama biz zararında neresinden dönülürse kârdır anlayışıyla girdiğimiz her tarlada ürünlerin ne kadarını kurtarabilirsek onu kurtarmak için bir mücadele yürütüyoruz. Bu anlamda bu bahçelere en yakın zamanda girilmesi, dayanışmanın her koldan yürütülmesi, Türkiye'nin bütün o depremde zarar görmüş illeri için çok önemli ehemmiyet içeren bir durum. Sonra gönüllülerle tarlalara girdik. Buradaki ürünleri günlerce topladık. Tabii bizim şöyle bir şartımız da vardı. Depremzedelere yapılacak olan bu yardımın burada kalmasını istedik. Samandağ'da böyle çok acı hikayelerimiz var. Bu anlamda bizim projemizin aslında çok anlamlı bir yanı da bu. Girdiğimiz her çiftçinin her tarlasında, her yerde bir anıyla karşılaşıyoruz. Bir üretici, bize destek olan, dayanışan arkadaşlarımızın parasını onlara teslim ettik. Aldığımız ürünleri depremzedelere dağıtıyoruz, çadır kentlere dağıtıyoruz, çocuklara dağıtıyoruz. Dayanışmayı büyütmeye çalışıyoruz. Bu anlamda projemiz bizim için çok önemliydi.
Projenin fikir babası olan Samim Kayıkçı, Doktor Samim Kayıkçı aynı zamanda Hatay Büyükşehir Belediyesi'nin Tarımsal Şube Müdürü. Bu projeyi Hatay Büyükşehir Belediyesi'ne sundu ve Hatay Büyükşehir Belediyesi her türlü konuda destek olabileceği sözünü verdi ve projeyi çok beğendi. Dolayısıyla proje artık Hatay Büyükşehir Belediyesi'nin de desteğiyle yürüyor. Bizim çok küçük bir alana yayılabilme şansımız var ama Hatay Büyükşehir Belediyesi sayesinde daha geniş bir alana yayılabilme imkanı bulduk. Hem araç desteği yapıyorlar, hem koordine desteği yapıyorlar, hem tarlalarda bizimle beraber ekinleri toplayan arkadaşlara gönüllü destek de yapıyorlar personel olarak. Böylelikle şu an çok daha fazla üreticiye ulaşmayı hedefliyoruz. Diyoruz ki acıları birlikte sarabiliriz, yaralarımızı birlikte sarabiliriz. Eğer biraz daha büyütebilirsek bunu, biraz daha insana ulaşabilirsek, bütün üreticileri bir araya getirerek belki de bu dayanışmayı her yere örnek olabilecek bir dayanışmaya çevirebiliriz. Çünkü inanın girdiğimiz her toprakta, girdiğimiz her bahçede, her serada yeni bir hikaye var, yeni bir acı dolu bir hikaye var. Bu arkadaşlarımızın ciddi anlamda yardıma ihtiyacı var. Çiftçilerin sorunlarını dinleme şansımız oluyor. Çiftçilerin gübre ihtiyacı var, sulama ihtiyacı var. Enkazın altında kalmış çiftçilikte kullandıkları araçları artık çıkaramadıkları için bahçelerini yenileme şansları olmuyor, tarlalarını yenileme şansları olmuyor. Dolayısıyla ülke ekonomisi için de ciddi bir risk. Çünkü burası bir tarım bölgesi ve buradan Türkiye'nin her yerine ve dünyanın her yerine ürünler gidiyor. Tabii bizim destek olduğumuz üreticiler küçük üreticiler. Ama bu üreticilerin sayesinde burada bazı şeyler ayakta duruyor. Bu anlamda biz çiftçilerin, köylülerin halkın efendisi olduğu sözüne güvenerek, inanarak, üretimin, ekonominin de, yaşamın da, her şeyin, mücadelenin de merkezi olduğuna inanarak bu projeyi çok ciddi sahalara ulaştırmayı da hedefliyoruz.